Duncan Idaho, Frank Herbert'ın Dune evrenindeki en önemli karakterlerden biridir. Atreides hanesine bağlı bir Ginaz kılıç ustası olarak asil Dük Leto Atreides'in en güvendiği adamlarından biridir. Gençliğinde Giedi Prime gezegeninde Harkonnenlerin kölesiyken Atreides hanesi tarafından kurtarılmış ve bu haneye derin bir sadakatle bağlanmıştır. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Duncan Idaho kimdir? Atreides hanesindeki rolü nedir? Dune evrenindeki rolü nedir? Giriş, gelişme, sonuç, aile ile ilişkisi, Atreides hanedanı ile ilişkisi gibi konuları inceleyeceğiz. Bunların üzerine konuşacağız. Bundan sonra kendim videolarda daha sık göstermeye çalışacağım. Bunu her seferinde söylüyorum ama bazen iş ve hayat oldukça yoğun oluyor. Bu aralar videoları Dune evreninden yolluyorum bu şekilde karakter tanıtımlarını ya da evren tanıtımlarını ya da teorileri. İzlemediyseniz Soğuk Savaş ve Dune'la ilgili de çok güzel bir teori videosu var kanalda, ona bakabilirsiniz. Çekmeye çalışıyorum, hazırlamaya çalışıyorum. Bu demek olmuyor ki bütün videolar Dune'la ilgili olacak. Hayır, yakın zamanda Kral Katili Güncesi, Kvothe ya da Kvothe artık ne söylüyorsanız, işte Chandriyalılar, onlarla ilgili videolar da yapmaya başlayacağım. Kanalın formatı biraz daha en azından YouTube'la anlaşana kadar bu şekilde sesli kitaptan daha çok ne nedir, kim kimdir ya da evren rehberleri gibi ilerleyecek. Şimdiden iyi seyirler ve keyifli dinlemeler diliyorum. Paul Atreides'in çocukluk eğitmenlerinden biri olan Duncan, sert bir savaş hocası olup genç varise savaş sanatlarını öğretmiştir. Hanedanın kılıç ustası olarak keskin refleksleri ve dövüş yetenekleriyle tanınır. Sadakati ise sarsılmazdır. Fremen halkıyla ilk teması kurmak üzere Arrakis gezegenine öncü elçi olarak gönderildiğinde Fremen lideri Stilgar'la karşılaşmış ve kısa sürede karşılıklı saygıya dayanan bir dostluk geliştirmişlerdir. Hatta Dük Leto'nun izniyle Atreides ve Fremen kültürleri arasında çifte bağlılık kurarak iki dünya arasında köprü vazifesi görmüştür. Bu yönüyle Duncan, Atreides'in diğer soylu mensuplarının aksine Fremen kültürüne içten bir saygı duymuş, onları ilkel gören sömürgeci zihniyeti reddetmiştir. Karizmatik ve güvenilir kişiliği sayesinde çevresindekiler tarafından sevilen Duncan Idaho, Atreides hanesinde özellikle kadınların ilgisini çeken yakışıklı ve çevik bir savaşçı olarak tasvir edilir. Lady Jessica bile onu muhteşem bir koruma ve gözetleme yetenekleriyle takdir toplayan hayranlık uyandırıcı bir savaşçı olarak tanımlar.
Dune 1965 romanında Duncan Idaho, Atreides'in Arrakis gezegenine yani Dune gezegenine taşınmasıyla önemli bir rol üstlenir. Dük Leto onu Fremen halkıyla ittifak kurması için Stilgar'ın liderlik ettiği Sietch'e gönderir. Duncan, Fremenlerin gözüne girer ve onların geleneklerine uyum sağlayarak güvenlerini kazanır. Ne var ki Atreides ailesine kurulan ihanet tuzağı sonucunda Harkonnen ve İmparatorluk güçleri Arrakis'te Atreides'lere saldırdığında Duncan da bu çatışmanın tam kalbinde yer alır. Dük Leto'nun sarayının düşmesi üzerine Duncan, genç Paul Atreides ve annesi Lady Jessica'yı çölün tehlikelerinden korumak için canı pahasına mücadele eder. Üçü birlikte kaçıp bir süre Doktor Liet Kynes'ın botanik araştırma istasyonunda saklanırlar. Ancak İmparatorluk Sardaukar askerleri izlerini bulur. Duncan Idaho, Paul ve Jessica'nın bir ornitopterle kaçmasına olanak sağlamak için tek başına düşmana karşı son bir direnişe girişir. Bu çarpışmada insanüstü bir kahramanlık sergileyerek tam 19 Sardaukar süper askerini kendi başına alt etmeyi başarır, fakat sonunda başına aldığı ölümcül bir darbe ile orada hayatını kaybeder. Onun bu fedakarca son duruşu, Paul ve annesinin kaçıp Fremenlerle buluşmasına imkan tanımıştır. Duncan'ın Dune'daki bu ilk ölümü, Atreides hanesi uğruna kendini feda eden bir kahramanın ölümü olarak destansı bir şekilde anılır. Daha sonra ortaya çıktığı üzere İmparatorluk Sardaukarları Duncan'ın cesedini Bene Tleilax adlı gizemli tarikata satmıştır. Böylece Duncan hikayesi aslında burada son bulmayacaktır. Frank Herbert'ın ikinci romanı Dune Mesih'inde Duncan Idaho sürpriz biçimde sahneye geri döner. Bene Tleilax tarikatı Duncan'ın cesedinden elde edilen hücrelerle onu bir ghola yani klon olarak yeniden yaratmıştır. Bu Duncan klonu Tleilax tarafından Hayt adıyla yetiştirilir ve imparator olan Paul Atreides'e hediye olarak gönderilir. Ancak bu hediye göründüğü kadar masum değildir. Asıl amaçları Paul'un bilinçaltına bir tür psişik zehir sızdırarak onu zayıflatmaktır. Hayt, geçmiş yaşamına dair anılardan yoksun bir şekilde bir mentat, insan bilgisayar ve Zen Sünni filozofu olarak programlanmıştır. Buna rağmen içinde belirsiz bir huzursuzluk ve eski benliğine dair silik hisler taşır. Rüyalarında geçmişinden izler görerek eski kimliğini hatırlayabilmenin umudunu hep korur.
Tleilaxu komplosu Paul'u manevi olarak çökertmeyi başaramaz ve son çare olarak Haydt'ı Paul'u öldürmeye programlarlar. Ne var ki Paul'un ve Atreides ailesinin içten gelen sevgisi Duncan'ın özüne işlenmiş sadakat duygusunu uyandırır. Hayt ile Paul arasında geçen yüzleşme anında klonun içinde bir kimlik savaşı patlak verir. Programlanmış emirlerine karşın Paul'a duyduğu bağlılık ağır basar ve Hayt bu zihinsel çatışmanın zirvesinde Duncan Idaho kimliğinin anılarını tamamen geri kazanır. Böylece Duncan, geçmiş yaşamındaki tüm anılarıyla birlikte bilincine kavuşur ve eski sadakatine geri döner. Bu kritik anda Paul'a yönelik suikast girişimini engelleyerek onu korur. Tıpkı eski hayatında yaptığı gibi Atreides ailesini savunmayı başarır. Duncan Idaho'nun ölümü aşarak geri dönüşü Dune evreninde eşi görülmemiş bir olaydır. Daha önce hiçbir gula asıl yaşamının anılarını geri kazanamamıştır. Bu olay, Tleilaxu ustalarının bile beklemediği bir sonuçtur ve onların Paul'a karşı koz olarak planladığı hediye sonunda Paul'un lehine dönmüştür. Duncan anılarını kazandıktan sonra imparatorlukta Paul'un sadık dostu ve koruyucusu olarak yeniden hizmet etmeye başlar. Paul'un kız kardeşi Alia Atreides ile arasında da duygusal bir yakınlık gelişir. Paul'un öngördüğü karanlık gelecekten kaçınmak için gözleri görmez halde gelince çölün derinliklerine çekilip imparatorluğu bırakmasının ardından Alia Atreides naip olarak yönetimi devralır ve Duncan Idaho da onun yanında kalır. Bir süre sonra Duncan ile Alia evlenerek resmen eş olurlar. Bu noktada Duncan, Atreides hanedanının bir ferdi gibi imparatorluk hükümdarlığında mentat danışman ve koruyucu rolünü üstlenmiştir. Ne var ki Alia zamanla metres anıların etkisine yenik düşer. Ataları arasından Baron Vladimir Harkonnen'in kötü niyetli ruhu Alia'nın bedenini ele geçirip onu içten içe yozlaştırmaya başlar. Dune Çocukları romanında Alia'nın bu içsel yozlaşması imparatorlukta zulüm dolu bir yönetime yol açar. Duncan Idaho ise Alia'daki değişimi fark eder ve yine sadakatini gerçek Atreides mirasçılarına, Paul'un çocukları 2. Leto ve Ghanima'ya yöneltir. Alia'nın giderek zorbalığa kayan rejimine karşı bir isyan filizlenmektedir ve Duncan bu süreçte kendini zorlu bir ikilemin içinde bulur. Bir yanda karısı Alia'nın karanlığa teslim oluşu, diğer yanda korumaya ant içtiği Atreides çocukları. Sonunda Duncan, tıpkı ilk hayatında olduğu gibi Atreides ailesinin selameti için kendini feda etmeye karar verir. Fakat bu sefer fedakarlığı çok daha soğukkanlı bir plan içerir.
Alia'nın sarayından kaçan Lady Jessica ve torunları 2. Leto ile Ghanima'ya sahip çıkan Duncan, onları korumak için eski dostu Stilgar'ın sietch'ine sığınır. Ancak Alia'nın kuvvetleri peşlerindedir. Stilgar gelenekleri gereği tarafsız kalmaya ve sietch'ini çatışmalardan uzak tutmaya çalışır. Zira Fremen kültüründe misafire sığınak verildiğinde onun eylemezlik hakkı vardır. Bunu bilen Duncan, Stilgar'ı tarafsızlıktan vazgeçmeye zorlamak için katı bir Fremen geleneğini kendi aleyhinde kullanır. Sietch Tabr'da Alia'nın güvendiği adamlarından Javid adlı hain bir Fremen'i Stilgar'ın gözünün önünde hem de tarafsız bölge olan sığınakta aniden öldürür. Bu eylem Fremenlerin kutsal barınma hakkını ihlal ettiğinden Stilgar'ı çok zor bir duruma sokar. Duncan ardından Stilgar'a Fremenlerin en ağır hakaretlerini ard arda yöneltir. Öylesine ağır sözler sarf eder ki, onurlu Fremen töreleri gereği Stilgar'ın bunları kanla temizlemekten başka çaresi kalmaz. Büyük bir öfke ve iç burukluğuyla Stilgar, eski dostu Duncan Idaho'yu oracıkta kılıcıyla öldürür. Duncan can verirken Stilgar'a bunun doğru tercih olduğunu, kendisinin bilinçli olarak bu sonu hazırladığını söyler. Gerçekten de Duncan'ın planı başarıya ulaşmıştır. Onuru gereği bir dostunu öldüren Stilgar artık Alia'nın otoritesini tanımayacak ve isyancı Fremenleri safında toplayacaktır. Duncan Idaho'nun bu ikinci ölümü, Atreides ailesini kurtarmak uğruna kendini feda etmesinin bir diğer örneği olarak tarihe geçer. Onun ölümü, Stilgar'ı ve Fremenleri Alia'nın zulmüne karşı kesin bir şekilde harekete geçirir. Duncan Idaho böylesine kritik anlarda iki kez hayatını ortaya koyarak Atreides hanedanının devamını sağlamıştır. İronik biçimde Frank Herbert'ın kurguladığı gelecekte Duncan hikayesi burada da sona ermeyecektir. Zira İmparator 2. Leto döneminde yüzlerce yıl boyunca defalarca yeni Duncan Idaho gulaları yaratılacak ve her defasında Idaho Atreides'e hizmet etmeye devam edecektir. Nitekim Duncan Idaho, Frank Herbert'ın yazdığı orijinal 6 Dune romanının tamamında farklı bedenlerde de olsa yer alan tek karakter olma özelliğine sahiptir. Bu durum onun Dune evrenindeki eşsiz önemini ortaya koyar. Duncan Idaho karakteri, Dune serisindeki popülerliği sayesinde çeşitli uyarlamalarda da karşımıza çıkmıştır. 1984 yapımı David Lynch'in Dune filminde Richard Jordan, 2000 yılında Sci-Fi kanalının Dune mini dizisinde James Watson ve devamı Children of Dune mini dizisinde Edward Atherton tarafından canlandırılmıştır.
En yeni uyarlama olan Denis Villeneuve'ün Dune filminde ise Duncan Idaho'yu ünlü aktör Jason Momoa canlandırmıştır. Momoa'nın performansı eleştirmenler ve hayranlarca oldukça beğenilmiş ve filmin en güçlü yanlarından biri olarak gösterilmiştir. Filmde Momoa, kitaptaki Duncan'ın özündeki sıcaklığı ve espritüelliği başarıyla yansıtarak ciddi atmosferli hikayeye adeta nefes aldırmıştır. Duncan Idaho'nun Paul Atreides ile olan ağabey kardeş tadındaki yakın ilişkisi, Momoa'nın doğal karizması sayesinde perdede samimi ve eğlenceli bir dinamiğe dönüşmüştür. Özellikle Paul ile şakalaştığı sahnelerdeki mizahi diyaloglar Villeneuve'ün epik vizyonuna insani bir sıcaklık katmıştır. Duncan Idaho'nun Dune filmindeki zirve anı ise şüphesiz kahramanca ölüm sahnesidir. Jason Momoa'nın canlandırdığı Duncan, İmparatorluk Sardaukar komandolarının Arraki'inde Atreides kuvvetlerine saldırısı sırasında tek başına koridoru tutarak zamanı geldiğinde kahramanın kaçınılmaz ölümünü tropu görkemli bir şekilde canlandırır. Filmde Duncan'ın onlarca düşmanı biçip sonunda yaralandıktan sonra bile yerden kalkıp son gücüyle birkaç Sardaukar'ı daha alt ettiği sahne izleyicilerde büyük etki bırakmıştır. Bu sekans, karakterin kitaplarda anlatılan efsanevi direnişine başarılı bir saygı duruşudur. Momoa'nın fiziksel performansı ve karaktere kattığı cesur abi havası Duncan Idaho'yu filmin unutulmaz figürlerinden biri haline getirmiştir. Genel olarak beyaz perdedeki Duncan Idaho yorumu, kaynağı olan romanlardaki ruhu yakalamayı başarmıştır. Hem yürekten bağlı bir Atreides şövalyesi, hem Fremen dostu, hem de nüktedan bir savaşçı olarak Duncan Idaho, Jason Momoa'nın enerjik oyunculuğuyla geniş kitlelere tanıtılmıştır. Hatta bazı eleştirmenler Momoa'nın Duncan Idaho'sunu filmin en parlak yanı olarak nitelendirmiş, soğuk ve ciddi tonlu Dune dünyasına sıcaklık katan bir ışık huzmesi olduğunu belirtmişlerdir. Bu başarılı performans sayesinde Duncan Idaho, Dune hayranları dışındaki izleyiciler için de akılda kalıcı ve sevilen bir karakter haline gelmiştir. Evet, bir karakter tanıtım videosunun daha sonuna geldik. Bu videoda elimden geldiğince Duncan Idaho karakterini anlatmaya çalıştım aslında. Duncan Idaho Dune evreninde çok çok önemli bir karakter ve zaten videoda bahsediyorum, 6 farklı kitapta geçiyor, ölüyor, diriliyor, ölüyor, diriliyor, öldürüyor, seviyor, seviliyor gibi durumlar var. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Biraz da videoları kısa tutuyorum izlenebilirlik açısından. Daha detaylı bir Duncan Idaho videosu istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki video içinde eğer Dune evreninden Alia tarzı istekleriniz varsa yoruma yazmaya çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz.